Kare şeklindeki bir tahta parçası testereyle EF doğru parçası boyunca kesilerek iki parçaya ayrılıyor. 3DE eşittir AE, 2BF eşittir FC olduğuna göre bir nolu alanın iki nolu alanı oranı kaçtır? Burada 3DE var, burada 2BF var. Bu 3DE AE'ye eşit olduğu için ne olacaktır? 4'ün katı bir sayı olacaktır. Bu 2BF FC'ye eşit olduğu için 3'ün katı bir sayı olacaktır. Yani 4 ve 3 olduğu için 4 ve 3'ün ortak katı bir sayı vereyim kenarımın uzunluğuna. O zaman ne diyeyim? 12K olsun diyeyim kenarımın uzunluğu. 3DE AY'ye eşitse burası 9K, burası 3K olur diyorum. 2BF FC'ye eşitse burası 4K, burası 8K olur. Alanların oranını soruyor. Ben buradan bir çizgi çizsem, şu şekilde ayırsam ne olacaktır? Burası 4K olacaktır. 4K çarpı 12K'dan buranın alanı 48K'nın karesi şeklinde bulunacaktır. Buraya ne kalacaktır? 5K kalacaktır. 5K çarpı 12K bölü 2'den buranın alanı bulacağım. Buranın alanı da 30K'nın karesidir diyorum. Buranın alanını bulayım. Burası 5K ise burası da 5K. Zaten buranın alanı eşit olması lazım. 30K'nın karesi şeklinde burayı da buluyorum. Burası 3K, burası 12K olduğuna göre 3K çarpı 12K'dan buranın alanını da 36K'nın karesi şeklinde buldum. Birin alanı nedir? 48K'nın karesi artı 36K'nın karesi. 2'nin alanı nedir? 36K'nın karesi artı 36K'nın karesi diyorum. Buradan ne yapacak? 84K'nın karesi bölü 72K'nın karesi oldu. K'nın kareleri birbirini sadeleştirdi. 84 bölü 72 oluyor. 84 bölü 72 de kaça eşit? 13 bölü 11'e eşit. Cevabımız A seçeneğidir.